Präsident der Deutschen Vereinigung für Intensiv- und Notfallmedizin, als entspannt.
Die E U-Staaten haben sich auf eine neue Mission im Mittelmeer geeinigt, um das von der UNO verhängte Waffenembargo gegen Libyen durchzusetzen. Im Rahmen der Mission Irini sollen Flugzeuge, Satelliten und auch Schiffe.
Bir koronalı günden daha merhabalar. Benim vardiyam başlayacak. Bugün üç saatim var. O yüzden şimdi kuryelik yapmaya gidiyorum. Kuryelik yapmaya gidiyorum. Bizim işler durmadı. Yani aslında açık havada yapılan işlerin hiçbiri durmadı. Sadece bürolarda, kapalı alanlarda yapılan işleri durdurdular. Sokağa çıkma yasağı bekliyorduk işte bu pazartesi günü. Cuma oldu, hala sokağa çıkma yasağı falan yok yani. Toplu yapılan buluşmalar, organizasyonlar iptal edildi. Çocuk parkları kapandı. Yazık çocuklara ya. Çocuk parkında oynayamıyorlar. O kadar da güzel. Her yerde çocuk parkı dolu. İhtiyarlar kendilerini çektiler. Diğer insanlarla muhatap olmamaya çalışıyorlar. Alışverişe gitmemeye çalışıyorlar. Herkes de birbirine yardımcı oluyor yani. Hani Almanlar soğuk insanlar falan filan. Öyle değil. Herkes ihtiyarlara yardımcı oluyor. Bir sıkıntısı olan kişinin problemine herkes koşuyor. Radyolarda bile anonslar veriliyor. Birlikte beraber güçlüyüz, bu işi aşacağız diyor insanlar. Bu arada haftada yüz altmış bin küsür test yapılıyordu. Bu sabahki Robert Koch Enstitüsü'nün raporunda, yani her gün belli saatlerde bu enstitü rapor veriyor. Şu kadar kişi öldü, şu kadar kişiye bulaştı, şunlar kurtarıldı falan filan diye televizyona çıkıp rapor veriyor bu enstitü. Bugünkü konuşmada çok ilginçti. Adamlar haftada yüz altmış bin test yapıyorlar ya, bunu ilk önce iki yüz elli bine, sonra da üç yüz altmış bin, üç yüz altmış bin adet yapmak üzere çoğaltmaya çalışıyorlar. Yani aynı Çin'deki ve Güney Kore'deki olay gibi. Ne kadar çok test yaparsak o kadar çok bu vakalara ulaşacağız ve onlara hemen müdahale edeceğiz kafasındalar yani. O kadar çok test yapmak için uğraşıyorlar. Türkiye'de işte sekiz sene önce yapılmış Robert Koch Enstitüsü'nün bir araştırması gündeme gelmiş. Bana da İstanbul'daki bir kardeşim mesaj çekti. Abi bu doğru mu falan filan. Baktım önce saçma gibi bir saçma geldi yani. Şimdi neresi saçma? Bunun koronavirüsü olarak raporlanmış olması saçma. O zamanlarda SARS vardı, MERS vardı falan filan. Böyle korona ne demek? Taç demek. Taçlı yapıya sahip başka virüsler de vardı. Bu virüslerle ilgili yapılmış araştırmalar, raporlar vardı zaten. SARS'ın ve MERS'in olduğu salgınlarda. Şimdi bu salgınlara bakıp, virüsün karakteristik özelliğine bakıp Robert Koch Enstitüsü bir rapor yayınlamış. Çünkü bu enstitünün işi bu. Adamlar çalışıyorlar, harıl harıl çalışıyorlar. Bu virüsün, o zamanki işte SARS virüsünün nasıl evrimleşebileceğini, hangi yönlere doğru genetik olarak değişebileceklerini Düşünmüşler ve böyle böyle bir salgın hastalık çıkacak diye rapor verip bunu da devlete, devletin mercilerine sunmuşlar. Bu konu hakkında dikkat edilmesi gerekir. Bununla ilgili çalışmalar yapılması, işte hastanelerin böyle bir salgına karşı güçlendirilmesi gerekir diye gerçekten de ortaya harika bir çalışma çıkarmışlar. Bunu Almanlar nereden biliyordu? Abi Almanlar bilmiyor ya. Sen orada Türkiye'de ne kadar biliyorsan Almanlar da o kadar biliyor. Ama adamlar bilime önem veriyorlar. Anladın mı? Bilime önem veriyorlar bunu ve bunu öngörüyorlar, tamam mı? Sırf bu sağlık konusunda değil ki. Ekonomik konuda da böyle. Her sene kasaları adamların artı veriyor. Adamlar sıfır borç üzerine çalışıyorlardı ekonomik olarak. Bu salgın hastalık yüzünden artık insanımıza, memleketimize daha çok destek olmalıyız. Tabii buna ihtiyaç olacak mı bilmiyorum ama Almanya kendi vatandaşını, kendi insanını koruyup kollamak için, destek vermek için I M F'den borç da alacak yani. Borç olayına da girecekler. Tabii ihtiyaçları var mı bilmiyorum. Olayın o kadar büyüyeceğini düşünüyor ki Almanya, kendine böyle bir hedef de koymuş yani. Bugüne kadar borcumuzu varsa kapattık, kasamızı artıya çıkardık. Bundan sonra bu doğal felaket olayında da borca gireriz diyor yani. Halkını, halkına güven vermeye çalışıyor. Anlatabildim mi? Bence güzel hareketler bunlar. Gerçekten bir devletin yapması gereken hareketler. İşte itibar budur. Neyin itibar olduğunu biliyorsunuz yani. O inşaat projeleri falan filan itibar değildir yani. Onlar hiçbir halt değildir. Asıl itibar budur işte. Vatandaşın arkasında olmaktır. Vatandaşının, firmanın, insanının arkasında olmaktır. Böyle işte gençler, dostlar. Buradaki enstitüler böyle işlere yarıyorlar. Yani birbirlerinin ceplerini doldurup saadet zinciri oluşturmuyorlar. Saçma sapan tarikat, marikat işlerine girmiyorlar. Abuk subuk işlere girmiyorlar. Yani anlatabildim mi? İtibar bu işte. Tebrik ediyorum ya. Tebrik ediyorum. Burada otur abi, evinden çıkma dendiği zaman adamlar çıkmıyor. Uzak dur, iki metreyi aşma, iki metreden fazla yakınlaşma dediğin zaman yakınlaşmıyorlar. Restoranlara, kafelere gitme dediğin zaman gitmiyorlar abi. Yani illa sokağa çıkma yasağı olmasına gerek yok. Boş, restoranlar boş. Garsonlar da o kadar koşturmaca içindeydiler ki daha önce. Farkında değiller abi. Bazı arkadaşlar, market çalışanları, garsonlar, restoran çalışanları, bunlar bir korona, bir salgın hastalık geldiğinin ve bu yüzden de insanların restorana gitmediğinin farkında değiller ya. Şadı, kimse yok diyorlar yani. Ne kadar üzüntü verici, kimse gelmiyor artık bize falan tribinde takılıyorlar yani. Geçen videoda gördünüz. Haberin yok mu diyorum yani. Koronavirüsü o yüzden gelmiyor. İnsanlar korkuyor ya diyorum. Garson çocuk olabilir diyor bana hala. Ne olabilir arkadaş? Hiç mi haber izlemiyorsun ya? Böyle de komik de tipler var ama bakın bunlar çalışmaktan oluyor. Çalışmaktan sürmenaj oluyor. Millet burada <laughs> hiçbir şey bilmiyorlar, anlamıyorlar yani. Bırak dünyayı, kendi oturdukları şehri falan da anlamıyor bu tipler var ya. Komikler ya. Yani diyeceğim, garip duygular içerisindeyim. Benim gibi buraya bir yabancı olarak gelmiş insanlar da eminim böyle garip duygular içerisindeler. İkiye bölünmüşlük içerisindesin abi.
Çok iyi durumdasın ama böyle sevinemiyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun yani. Arada deredesin. Ya Türkiye'ye bir şey olursa? Çalışıyoruz, didiniyoruz, uğraşıyoruz. Bütün birikimimizi geliyoruz yaz tatilinde Türkiye'de harcıyoruz işte yani. Para getiriyoruz sürekli. Artık zaten memlekette Almancı dedim mi para. Para olarak görüyorlar bizi. Böyle yani. Dün karanlıkta gösteremedim. Bugün göstereyim size. Bak bizim firma şimdi bu koronavirüsü sebebiyle kapanacak. Kapandığı zaman elektrikli bisikletleri bize veremeyecek. Veremediği için bu bisikletlerden ayarlamış. İçeride otuz tane kırk tane bundan var. Ve bize bu bisikletlerden dağıtmayı düşünüyor. Ki firma kapalı olsa bile biz çalışabilelim, para kazanabilelim, firmaya para kazandırabilelim. Kilidi falan her şeyi üstünde var. Elektrik motoru yok. Normal çalışıyor. Farı var, stop lambası var yalnız. Yani sade bir bisiklet. Şu an burada kaç tane var? Ön tekerleği mavi olanların hepsi firmanın çalışanlara verdiği bisiklet. Bir tane bu var. Bir tane orada var. Onun kilidi mavi. iki, üç, dört tane en azından burada var. Ön tekerleği mavi olanlar. Saat sekiz oldu. Bıçak gibi kesildi yine siparişler. Bu saate kadar bir buçuk saatlik bir sürüş yaptım. Bir buçuk saatte yedi sipariş aldım. Geldim şimdi burada Bonn Üniversitesi'nin ana binasının önünde oturuyorum yani. Yaklaşık bir beş dakikadır falan iş yok ama daha önce ikişer ikişer falan geldi. Keşke devam etse yani. Saat sekizden sonra dokuzdan sonra iyice duruyor. Bu arada Bonn Üniversitesi iki yüz yıllık bir okulmuş. Vay anasını be gençler. Bakın. Çok hoş bina. Netlese bir iki yüz ya. zweihundert Jahre yazıyor bak. bin sekiz yüz on sekizden iki bin on sekize kadar. Oha, iki bin yirmideyiz. iki yüz yılı geçmiş. Bonn ana tren garının dibinde. Egzozun boktanlığına bak ya. Bonn ana tren garının dibindeki arkadaş bu tren de bitmedi. Ne uzunmuş lan. Otobüs terminalindeyim. Hala bitmedi ha.
Ya hayatınızdaki görebileceğiniz en uzun trenler Almanya'da, tamam mı? Tren garının da içinden geçti yük treni. Şehrin içinden geçmek zorunda demek. Neyse, tren garının yanındaki otobüs garında. Bunlar belediye otobüsü bu arada. İş bekliyorum. Ne işi bekliyorum? Tabii ki kaçak et işi yapmıyorum yani. Tabii ki kaçak et işi yapmıyoruz yani. Ben bir kuryeyim. Bak iş geldi. Gördün mü? Herkes evde olduğu için millete yemek taşıyorum. Yani insanlar yavaş yavaş alışmaya başladılar bu duruma. Evlerinden çıkmıyorlar. Herkes güvenlik önlemlerini alıyor. Yemek siparişi veriyor. Ben de onlara götürüyorum. Anladınız mı? Yani pizza boy, ne bileyim, delivery, artık ne derseniz. Neyse iş geldi. Gideyim şu siparişi alayım. Sonra devam ederiz. beş kilometre ileriye geldim. Buradan devam edeceğim. McDonald's Bornheim'a. McDonald's. Şimdi kanala yeni abone olanlar için anlatıyorum. Kuryelik yapıyorum. Elimde bir tek bu iş kaldı. Koronavirüsü krizi var. Bütün işler bitti. Bütün işler kapandı. Güvenlik önlemleri alındı ve iş yerleri kapandı. Toplu halde kimse bir araya gelmiyor. Tiyatrolar, sinemalar, buluşmalar, organizasyonlar, partiler hepsi iptal. Hepsi iptal. Bir tek bu kuryelik işi var. Ben de şans eseri bu kuryelik işine girmiştim. Tamam, nasıl şans eseri? Şimdi biliyorsunuz Almanya yeni bir kalifiye işçi gücü yasası çıkartıyordu ve benim sevdiğim insanlar buraya geleceklerdi. Ben de onlar için geldiklerinde ne yapabilirler, ne edebilirler, ek olarak ne yapabilirler?
Kann man auch ohne Auto bestellen?
Wie bitte?
Kann man auch ohne Auto bestellen? Und das hier dann annehmen?
Ja.
Ja, ne?
Warum nicht?
Okay. Wo muss ich das machen?
Anders geht nicht, ich glaube, ne?
Am Fenster?
Am andere Seite, ich glaube.
Oder hinten am Schalter? Oh, aber kann ich hier so lang gehen, ne?
Fenster ist da. Ja, kannst du hier gehen. Millet de maske takmaya da başladı. Neyse, ne anlatıyordum? Bu kalifiye iş gücü göç yasasıyla Almanya'ya sevdiğim insanlar geleceklerdi. Tamam mı? Geldiklerinde de ne yapacaklar, ne edecekler bilmiyorlar. Burası ayrı bir dünya. Burası ayrı bir dünya. Bizim memleketimiz gibi değil yani. Bu sebepten dolayı mini job, midi job, artık önüme ne gelirse denemeye başladım ben ve deneyip tecrübelerimi video olarak YouTube'a yüklemeye başladım. Tamam mı? Öğrendiğim her şeyi YouTube'a yüklüyordum ki sevdiğim insanlar gelip burada sıkıntı yaşamadan olaya dalsınlar, girsinler, entegre olsunlar diye. Tamam mı? Bu yüzden bu kuryelik işine girmiştim ki korona muhabbeti patladı. Bu arada benim siparişim gelmek üzere. Korona muhabbeti patlayınca ben devam ettim. Birçok adam izin aldı. İşte korktular, işten çıktılar. Bazılarının kontratı bitti falan filan derken kaldım ben. Devam ediyorum yani. Hallo.
Hallo, meine Frau schicken, schicken, schicken. Muss ich da Bescheid sagen oder,
Ja, ja. Aha. Sie können da Bescheid sagen.
oder wollen Sie das lieber?
Von der Tür. Geht das nicht?
Nee, ich muss das hier machen, weil die haben doch so ein extra für Autos.
Wirklich?
Wenn Autos kommen, dann geht diese erste an.
Aha, deswegen. Es läuft automatisch.
Automatisch, genau.
Okay. Ja, hast du, hast du kein Auto? Du hast da wirklich?
Nein.
<laughs> Dann Lieferando.
Scheiße.
<laughs> <laughs> Her şeye rağmen moralimiz var yani. Moralimiz full. Ama McDonald's'ın bu otomobille paket alınan kısımları bayağı dolu. Neyse, ne anlatıyorum? Ya elimde bir tek bu iş kaldı. Şansıma buradayım, devam ediyorum. Şehrin hallerini, burada neler yaşadığımızı göstermeye çalışıyorum. Halimden de hiç de sıkıntılı değilim. Yani olabilecek en iyi yerdeyim. Şanslıyım. Gene dört ayağımın üstüne düştüm diye düşünüyorum. Şu an işte önümüzdeki hafta Almanya'daki korona hastalarının vakalarının artık pik noktasına gelecek şekilde artacağı bekleniyor. Artması bekleniyor. Hastalar, ölümler, her şey önümüzdeki haftadan itibaren artacak yani. Artacağı için de ortam çok tuhaf. Nasıl bir hayat yaşamaya başladık? Bir anda dünyamız değişti. Bir anda her şey değişti. Restoranlar boş, sadece paket servisi yapıyorlar. Paket servisini de biz yapıyoruz. Bulunduğum şehir Bonn. Bonn'da başka firma yok. Bütün firmaları vardı da daha önce dört tane firma varmış. Bütün firmaları benim firma satın almış. Hiçbir sıkıntı yok şehirde. Marketler olsun, diğer yerler olsun bir panik, bir sıkıntı yaşanmıyor. Ama herkesin, her şeyin düzeni değişti yani. Kurye olarak ne yapıyorum ben? İhtiyarlara yemek götürüyorum. İşte yemek yapamayan insanlara, özürlülere, öğrenci yurtlarına, tamam mı? Yaşlı genç fark etmez. Herkese olabildiğince hızlı şekilde yemeklerini yetiştirmeye çalışıyorum. Sanki kendimi böyle bir değişik bir hizmet sunuyormuş gibi hissettirmeye başladı bana insanlar. Teşekkür ediyorlar falan filan. Bahşiş olayı var mesela. Bahşiş versek mi vermesek mi diye çekiniyorlar. Çünkü paradan da bu virüs geçiyor ya. Para pislik bir şey. Bu yüzden milletin de kafası karışık. Yani bir tuhaf. Herkes teşekkür ediyor. Ya bu durumda çalıştığın için teşekkür ederiz. Bize yemek getirdiğin için teşekkür ederiz. İşte markete gidemedik. Marketler sınırlı saatler açık. Alışveriş yapma imkanı kısıtlı. Sen bize yemek taşıdığın için teşekkür ederiz falan filan. Herkesin aha geldi benim sipariş, sonra devam ederiz. Evet, ne anlatıyordum? Hmm, kuryelik yapıyorum, tamam mı? Kuryeliği nasıl yapıyorum? Şu anda dışarı çıkma yasağı, sokağa çıkma yasağı başlamadı. Ama her an başlayabilir. Geçen pazartesi başlaması gerekiyordu. Geçen pazartesi, kaç pazartesi? Bugün günlerden cuma. İşte bu pazartesi başlaması gerekiyordu. Bir hafta önce. Ama şimdi Almanya'da vaka sayısı artıyor ama ölü sayısı artmıyor. Ölü sayısı yavaş seyrediyor. O yüzden arayı açtı yani. İtalya ile Almanya'nın arasında on gün vardı diyelim. O ara açıldı ölü sayısı açısından. İyileşen sayısı da artıyor bu arada. Her neyse, bu arada benim mesai bitti. Son on dakika biraz çene yapayım. Şimdi sokaklar bomboş. Caddeler bomboş. Bu saatte buranın boş olması çok zor bir ihtimaldi. Yani herkes sokaklarda. İşte Almanya'yı dakikası dakikasına evinde yatan, uyuyan, kalkan, işine giden bir toplum olarak biliyorsunuz ama öyle değil yani. Bunlar da insan ve eğlenmeye, yemeye, içmeye düşkünler. Sosyalleşmeye <laughs> düşkünler. Şimdi Bütün herkes evinde kendini karantinaya çekti. Çünkü insanların güvendiği bir devlet var. Devlet gerçekten de önlemleri alıyor ve bunları bir bir anlatıyor. Anlatıyor, bunları açıklıyor yazılı ve görsel basından ve insanlardan destek bekliyor. İnsanlar da gerçekten uyguluyor ve desteğini veriyor. Neden? Çünkü sıkıntıya düşüldüğünde bu ventilatörler, solunum cihazları yetmeyecek diye. Herkes bilinçli. Sokağa çıkma yasağı yapılan çalışmalara göre, yapılan simülasyonlara göre pazartesi günü başlayacaktı. Bu simülasyonlarda sokağa çıkma yasağının olması gerektiği bildirildiği için, herkese duyurulduğu için firmalar, bazı özel firmalar, mesela posta firmaları, kargo firmaları, bizim firma gibi kurye firmaları, delivery firmaları insanların iletişimini ve ihtiyaçlarını karşılayacaklarından dolayı muaf tutuluyor. Yani ben dediğim gibi ihtiyacı olan herkese yemek götürüyorum şu anda. İşte bu yüzden bu muaf tutulacak firmalar çalışanlarına çalışma izni çıkardılar. Benim de çalışma iznim var. Şu anda burada sokağa çıkma yasağı olsa ben yine çıkarım. Ama çalışmak için. Tabii çalışmanın dışında da kendi ailem için, evim için alışveriş yapmaktı, benzin almaktı falan filan gibi işler için de dışarıya çıkabilirim. Yani bu bir sıkı yönetim, bir diktatörlük, sokağa çıkma yasağı değil. İnsanların medeni bir halde kendi güvenliklerini sağlayarak, hijyenlerini sağlayarak ihtiyaçlarını gidermesine izin veren bir sokağa çıkma yasağı. Eğer İtalya gibi olacaksa zaten durum, o zaman ben de çıkamam. Kimse çıkamaz. Ordu iş başına geçer. Aynı Amerika'da olduğu gibi, diğer birkaç başka ülkede olduğu gibi İsviçre'de de olmuş galiba. Kapımızın önüne yiyeceğimizi, içeceğimizi, tuvalet kağıdımızı bırakırlar yani. Ama o duruma gelinmedi. Gelinecek gibi de görünmüyor ama bakalım haftaya ne olacak? Bu simülasyonlara göre haftaya vaka sayısı ve ölü sayısı bayağı bir artış göstermesi lazım. Ama İtalya ile olan ara açıldı. Almanya'nın şöyle bir durumu var. Şimdi bu İtalya ile olan ara açıldığı için Fransa'dan ve İtalya'dan hasta almaya başladı. Yalnız hiç kimse orada Avrupa Birliği işte bölünüyor, işte Almanya, Avrupa üyeleri Almanya'dan yardım bekliyor, işte Almanya göstermiyor, herkesi kaderine bırakmış falan filan. Almanya önce kendine bakar kardeşim. Her ülke kendine bakmak zorundadır. Kendi ihtiyacı varken dışarıya test göndermek, doktor göndermek falan filan, bunları yapan siyasetçiler adam değildir. Kusura bakmayın. Bunlar para peşinde koşan, çıkar peşinde koşan adamlardır. Milletin zor durumundan faydalanma peşinde koşan, insanlıktan çıkmış yaratıklardır yani. Anlatabildim mi? O yüzden Almanya sıkıntıya düştüğü zaman Covid on dokuz testi verir, ne aşısı verir, ne solunum cihazı verir, hiçbir şey vermez. Ama bakın arayı açtı Almanya. Arayı açar açmaz hemen Fransa'ya, İtalya'ya yardım yapmaya başladı. Şimdi sırada diğer ülkeler var. Yunanistan biraz sıkıntıda sanırım. Yunanistan, Romanya, Romanya, Almanya'nın hepsine gücü yeter. Ama önce kendi paçasını kurtarması lazım, tamam mı? Arkadaşlar, gençler. O yüzden kimse galeyana gelmesin. Tamam, Avrupa Birliği ülkeleri zor durumda. İtalya, İspanya, Yunanistan, Fransa zor durumda ama durumlar geçtikten sonra gene aynı şekilde devam edecek Avrupa Birliği. Yeni kanala, kanala yeni abone olan arkadaşlar için durum vaziyet böyle. Her şey değişti yani.
Görüşmek üzere. Herkes kendine dikkat etsin. Türkiye'de Allah'a emanet gidiyor herkes. Mümkünse işte her zaman söylüyorum ya, bir yabancı dilini insan geliştirmeli ve yabancı ülkelerin, güvenilir ülkelerin güvenilir basınına kulak asmalı. Haydi görüşmek üzere. Benim mesai de bitti. Yavaş yavaş eve doğru kaçarım ben.